Hoş geldin oğluşum. Gel bakalım. Sana bir sürü mama geliyor, bir sürü hediye geliyor. Ama sen hiç teşekkür etmiyorsun değil mi? Al. Bugün yedi mi hiç Vecihi?
Yedi tabii.
Kaç tane yedi bugün?
Az önce 2 tane yedi.
Sen Allah'ını al.
Ama yani 2 saat olmuştur.
Tamam, şimdi bir tane açalım yeter sana Vecihi, tamam mı? Gidersin biraz gezersin, gelirsin bir daha açarız, tamam? Bebeğim. Tamam. Git Yoğurt verdin.
Biraz da yoğurt yedi. Çok az, bir kaşık kadar yoğurt verdim. Biraz halsizdi, belki iyi gelir dedim.
Vecihi dün gece saat 2'de gelmiş. Ne? 2 değil.
Ne ikisi? Biri geçiyordu geldi.
He.
Sabah işte ezan okunduktan sonra gitti.
Vecihi kendi burada yatıyor. Karım gelmiş beni uyandırıyor. Apoş Vecihi geldi, kaldırayım yoksa uyusun. Ama dışarıda da yağmur yağıyordu herhalde.
Evet.
He. Dedim bırak kalsın uyusun. Sonra ben sabah saat 6'ydı geldim, baktım Vecihi yok. Ev buz gibi olmuş. Cam açık. Ya maymun Vecihi. Değil mi? Maymun Vecihi. Manitayı da hiç takmıyor ha.
Az önce bekledi seni.
Vecihi.
Ceylan onu kovaladı, mecbur gitti.
Allah Allah.
Sinirlendi gitti, Ceylan'a sinirlendi.
Hayır hayır, benim oğlum sinirlenmez. Benim oğlum çok akıllı. Değil mi Vecihi? Sen çok akıllısın.
Akıllı da uyumak istedi. Ceylan da bırakmadı uyusun.
E tam dün gece uyumuş ya evde.
Gene uyuyayım dedi de sıcaktı. Ben burada yemek yapıyordum. Sıcak hoşuna gitti.
Oy bebeğim. Oğluşum. Oğluşum. Tamam hadi. Mamişini yiyip gidecek misin?
Yere bulaştı o yaş mama.
Tamam onu silerim. Peki ama çok yiyorsun ha. Ama çok yiyorsun ha. Biraz da kuru mama ye bir tane, böyle hep yaş mamik olur mu? Aha dışarıdaki evdeki deliler bağırıyor. Veci, öyle hep yaş mamik olmaz oğluşum. Hep yaş mamik olmaz. <coughs> Bir de evi de kendi evi gibi sanıyor öyle. Heh. Veci hiç hayatında evde kaldın mı? Aha cücü. Tamam. Tamam. Hele ver bir cücüye bakayım, cücü ne istiyor, kapatma. Hele dur dur.
Kahveni yaptım.
Tamam. Dur bakalım. Şşt, çık, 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 çık. Tamam çıkın. Çıkın bakalım. Bak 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 bak. Çık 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 çık. Şimdi size de yaşamı açayım. Tamam Vecihi burada. Vecihi evimize misafir gelmiş. Sen al elimi koklayın. Ne kokuyor elimde? Alın. Tamam ben size yaş mama alacağım. Tamam. Tamam bir tane. Oy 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 oy. Tamam. Nazlı nerede Nazlı? Hadi siz de gelin. Tamam gelin buraya Vecihi yesin. Gelin buraya Vecihi yesin sonra siz. Gelin. Nazlı nerede? Tamam siz biraz burada bekleyin.
Tamam. Tamam, Vecihi yolcu edeyim sonra size vereceğim, tamam. Aferin. Bekleyin, gelmeyin, hayır. Vecihi. Sen hasta mısın oğluşum? Babasının gülü. Sen hasta mısın Vecihi? Aa. Senin nefes almanda bir sorun vardı sanki. Değil mi?
Ben dünden beri bana halsiz gibi böyle.
Halsiz. Tamam, uyu biraz burada oğluşum, uyu. Tamam, uyu. Benim bebeğim. Benim güzel çocuğum.
Işığı birazdan kısayım ben biraz.
Buranın? Uyusun he.
Evet.
Tam biraz ama mutfağı falan toparla. Uyu sen niye öyle babaya aşkla baktın? Güzel bebeğim. Buranın mı? Al.
Olmazsa götürürüm şey ya.
Veterinere mi?
Veterinere.
Tam neyi var ki? Bir nefesinde bir problem oldu sanki.
Bilmiyorum ki.
Tamam. Tamam, ben severim oğluşumu. Severim ben. Aferin. Tamam. Aferin benim güzel bebeğime. Tamam. Biraz uyu tamam benim oğlum. Vecihi. Tamam, birkaç saat uyu. Gözlerini mi kapattın sen? Bir bakayım gözlerine. Evet. Bir de öyle korkusuzca da geldi yanımda oturdu ya. Hı? Hiç su içtin mi? Anne hiç su vermedi mi sana?
Camın önündeki suyunu değiştirdim, hiç içmedi.
Niye su içmiyorsun? Tamam. Afiyet olsun benim oğluşuma. Tamam. Otursun biraz köpüşüm. Evet, Vecihinin manitası da geldi. Ceylan gel gel gel. Gel. Ceylan gel. Ceylan gel. Gel gel gel. Ceylan. Gel buraya gel. Gel annem gel. Vecihinin manitası gel. Ver ver ben bir Ceylan'ı çekeyim ver. Vecihi severken Ceylan Hanım geldi. Ceylan gel. Vecihinin manitası. Gel. Hadi gel seni de seveyim. Evet. Ay kurlara bak. Ay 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 ay. Ne yapacaksın? Bak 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 oraya yok.
Hayır, mutfak masasından iner misin?
Vecihi akıllı ya. Ceylan yaramaz. Ceylan oradan çık. Oradan çık kızım. Tamam. Tamam sen Ceylan sen gideceksen git. Benle Vecihi biz burada oturmuşuz. Oh Vecihi. Bak. Yok yok Vecihi orada kendi bezle oynuyor. Ver bak bak o bezle oynuyor bir tane bak.
Oynasın Vecihi tedirgin oluyor.
Yok yok Vecihi. Bak o da kendi aşağıda bezle oynuyor. Vecihi de burada. Evet manitalar geldi babalarının evine. Tamam Vecihi tamam tamam. O orada oynasın kışın. Oğlum Vecihi.
Kızı aldı getirdi sonunda eve.
Valla kızı getiriyor. Kızı bırakmıyor. Aferin aferin aferin. Tamam. Bak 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 Vecihi o hareketler olmaz öyle Vecihi. Vecihi karışma. Hani senin manitan da oğlum. Sen az önce onun totişini öpüyordun. Maymun onun totişini kokluyordun. Ah. Bak hele hareketlere.